Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Süper gücünü erken kullandı. Bu süper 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 güçle attı. Top kötü yere gitti. Ceza sahasına doğru. Direkten döndü. Kale büyük kafa süper gücü geldi. Ayağının içiyle vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibinin altından gol peşinde. Güzel çıkardı. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Kalesini mükemmel savunuyor. Durum 3-1. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bir kafa ve gol! Oyuncular birbirine girdi. Yerden gol arıyor. Şansını kafayla denedi. 45 saniye. İşte gol! İşte gol! Yerden bir şut. Kapanmayacak bir fark yok. Maçta fileleri havalandırdı. Beraberlik golü her an gelebilir. Vücudunu siper ediyor adeta. Topu 90 az. Bu maç çok konuşulur. Herkes şaşkın. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Maç çok hareketli. Bakın, hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Top direkten döndü. Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. Güzel bir kafa vuruşu. Allah'ım, bu nasıl savunma? Topu direğin dibi, işte bu kadar. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Direğe çarptı. Rakibi sahasına bekliyor. Ve top ağlarda. Maç bitmek üzere. Hakem maçı bitirdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.